Abant Göl Parkı içinde 3. KM'de. Park giriş ücreti 60 lira, kamp 200 lira, elektrik 80 lira. Girişteki çeşmeden suyunuzu doldurabilirsiniz. Çocuk oyun alanları mevcut. Bungalov evler mevcut. Kafeterya ve seyir yeri. Çocuk parkı. Üst karavan park yeri. Alt karavan park alanı. Elektrik sadece bu ağaçtaki panodan alınıyor. Su da sadece bir çeşmeden. Gri su atık yeri de yok. Tuvaletlere bu otlu yoldan çıkılıyor. Yukarı parktan beton merdivenden geliniyor. Tuvaletler bakımsız ama temiz sayılır. Duş mevcut ama sıcak su yok. Çamaşır makinesi de yok.